Günaydın Ajan P. Ne düşündüğünü biliyorum. Sen şimdi diyorsun ki Hollywood'dan Ray Liotta değil misin? Evet benim. Yakın arkadaşım Monogram'la oturuyorduk. Bıyıklarını düzelttiriyordu. Yani o bıyıklar hiçbir zaman kolay düzelmiyor. Ayrıca akademide benim için yaptıklarından sonra ona bir iyilik borçluyum.
Hey Ray, ben sana bir iyilik yaptım.
Teşekkür ederim Francis. Sana borçlandım. Her neyse, web monitörlerimiz bize Doktor Doofenshmirtz'ün tavuklarla ve tavuk şakalarıyla ilgili sitelere ve bloglara sık sık ziyaret yaptığını gösteriyor. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyoruz ama sersemce bir şey olmalı. Oraya gitmeni ve onu çivilemeni istiyoruz. İyi şanslar Ajan P. <laughs> Harika hissettim Carl. Böyle bir şeytanla savaşmak, yani ben harika hissettim. Burada bunları yapabilecekken neden gidip Hollywood'da akademi ödülü alan bir yıldız oldum ki?
Adil olmak gerekirse ödeyebileceğimizden fazla para kazanıyorsunuz.
Evet. Evet kazanıyorum.
Şu timsahı nasıl yakalayacağımızı tam olarak anlatın.
Basit. Timsah locator'ı kullanacağız. Yukarıdaki sinyali görüyor musun? Bu Cracky.
Öteki nokta ne peki?
Aa, gömülü bir hazine gibi görünüyor. Aa, belki başka bir gün bakarız.
Bu çok heyecanlı.
Bak Irving, belki de güvende olması için bunu...
Yo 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 yo. Üzgünüm Candace. Sana büyük saygım olmasına karşı EFV FDA benden başka kimsenin eline geçemez. Asla.
Ah, bütün istediğim anneme göstermek.
Aa, tabii görevimizi tamamlar tamamlamaz annene gösterebiliriz bebeğimin.
Gerçekten mi? Ona bebeğini göster... Aa, bir dakika, sen ona bebeğim mi dedin?
Evet bebeğim bak. Merhaba Candace. Ben EFV FDA. Ben bir bebeğim.
Her neyse, bu küçük timsahla işimiz biter bitmez doğruca bu delille anneme gideceğiz. Hadi hızlanın, hızlanın, hızlanın.
Çalışma ruhu budur işte.
Çocuklar aşağı gidiyorsunuz, aşağı!